Sayın seyirciler, yirmi sekiz Şubat soruşturmasında hedefe oturtulan eski Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı gözaltına alınarak Ankara'ya götürüldü. Ankara'ya götürülüşü sırasında Karadayı'yı İşçi Partililer karşıladı. Adliye önünde konuşan İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, zindanları yıkıp yurtseverleri özgür bırakacağız dedi.
Başkanı Ankara Adliyesi'ne şu anda alınıyor. A K P yıkılacak. Türk ordusu esir alınamayacak. Atatürk devrimi yıkılamayacak.
yirmi sekiz Şubat tertibi genişletildi. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı da gözaltına alındı.
Komutanım yalnız değilsiniz komutanım. Getirilmiş durumda. Biraz sonra içeri girecek.
yirmi sekiz Şubat soruşturması kapsamında gözaltına alınan eski Genelkurmay Başkanı Karadayı, sağlık kontrolü için ilk olarak Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na getirildi. Karadayı'nın avukatı Erol Aras, eski Genelkurmay Başkanı'nın Ankara Adliyesi'nde ifade vereceğini açıkladı.
Şüpheli sıfatıyla ifadesinin Ankara'da alınması için biraz sonra İstanbul'dan uçağa bindiriliyor ve Cumhuriyet Savcımızın Ankara'da yaklaşık iki saat sonra yanında olup ifade vereceğiz.
Karadayı'yı Ankara Adliyesi önünde İşçi Partililer karşıladı.
Komutanım yalnız değilsiniz komutanım. Getirilmiş durumda. Biraz sonra içeri girecek.
Adliye önündeki eylem Karadayı içeri girdikten sonra da devam etti.
Fethullahçı çete dağıtılacak. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey zindanları yıkacaklarını ve yurtseverleri özgürlüklerine kavuşturacaklarını ifade etti.
Bir, Atatürk Cumhuriyeti'ni savunmak. İki, Haçlı irticayı ezmek. Üç, Susurluk'taki o çeteyi ezmek. Dört, Amerikan emperyalizmine karşı çelik harekatını yapmak. İsmail Hakkı Karadayı bu suçlarından dolayı burada. Çünkü Cumhuriyet düşmanları iktidarda. Çünkü Haçlı irtica iktidarda. Çünkü Susurluk'un yavruları Tayyip Erdoğanlar iktidarda. Onun içindir ki İsmail Hakkı Karadayı şimdi burada. Sayın Komutanım, size bir kere daha sesleniyoruz. A K P'yi yıkacağız. Türk ordusunu esaretten kurtaracağız. Söz veriyoruz, söz veriyoruz, söz veriyoruz.
Söz veriyoruz, söz veriyoruz, söz veriyoruz.